Arkadaşlar merhaba, Kripto Çalışan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere WEALTHOCEANES'ın 5. ödeme kanıtını paylaşacağım. Arkadaşlar bu siteden toplamda 2766 TL para çektik. Ayın 16'sında yani 16 Haziran'da da arkadaşlar toplamda 700 TL tek bir çekim verdik. Onu da şimdi birazdan kanıtını göstereceğim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu site bu arada açılalı arkadaşlar ortalama 2 ay oldu. Onun da haberini vereyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar, para çekme kaydına gelelim. Bakın ayın 16'sında çekim talebini vermişim. 2.48 geçe, yani öğleden sonra 700 tek bir çekim talebi vermişim. Ve buradan %10'luk bir ücret kestiği için 630 TL benim hesabıma yatmış arkadaşlar. MP hesabıma yatmış. Bunu verdikten sonra arkadaşlar ayın 16'sında bir gün oldu. Yani 17 Haziran oldu. Ama paramı ödemediler. Ben de Telegram'daki müşteri hizmetlerini yazdım. Yazdıktan sonra 15-20 dakika içerisinde param hesabıma geldi arkadaşlar. Sizde de böyle sorun olursa müşteri hizmetlerini yazmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Burada zaten aşağıda görebilirsiniz, bir sürü para çekmişim arkadaşlar. Tahlilde sol tarafta yazıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle hızlıca özet geçelim isterseniz. Bakın burada yatırımsız çekim yok arkadaşlar. Yani şöyle yatırım yapmadan çekebilirsiniz ama şöyle yok. Burada bir paket almanız gerekiyor. Ya bu da yatırım sayılıyor aslında. Tabii ki de kimseye yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ama arkadaşlar bu tarz sistemlerde erken girenler buralara, erken bir şekilde buradan paket alanlar her zaman daha fazla kazanır. Şimdi arkadaşlar ben de paket aldım tabii ki. Ondan şunu söylemek istiyorum. Bu sitenin kayıt linkini ben bu videonun açıklamalar kısmına, yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Oradan linke tıklayıp arkadaşlar telefon numaranızla kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra burada arkadaşlar bu 0 liralık paketi alıyorsunuz. Bakın satın almak diyorsunuz. Alıyorsunuz. 2 günde 30 lira kazanıyorsunuz. Sonra bu paket bitiyor arkadaşlar. Ondan sonra burada 230 liralık paket var. 590'lık, 950'lik var şu anda aktif olarak. Burada 2400'lük yok da bu gelecek arkadaşlar. Burada da ne kadar kazandırdı yazıyor. Mesela diyor ki 230 liralık paketi aldınız. Satın almak dediğiniz şu an stok tükenmiş. Geldiğinde mesela aldınız aynı bunlar gibi. 230 liralık paketi aldıktan sonra diyor ki bir ay sonunda 310 lira vereceğim sana diyor. 310,5 lira vereceğim diyor. Yani toplamda 70-80 liralık bir karınız oluyor. Burada işte 950 alıyorsunuz. Size bir ay sonunda 1425 lira veriyor. Burada da 500 lira bir karınız oluyor. Burada da 300 lira gibi bir karınız oluyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Buradan da bakabilirsiniz. Şimdi yatırım yapmadan arkadaş davet ederek veya Telegram kanallarına kod olarak nasıl para kazanabiliriz onu göstereceğim. Arkadaşlar buradan Ben aşağı açıklama kısmına bırakacağım Telegram kanallarını. Burada her gün saat 7'de 19.00'da kod geliyor. Bu kodu bakın burada sabitlemişler. Sabitliyorlar genelde. Aşağı indiğiniz zaman bakın burada sabitlenmiş diyor. Buradaki kodu arkadaşlar kopyalıyoruz. Buraya geldik. Hızlı bir şekilde ödüller kullana tıklayıp buraya yapıştırıyoruz. Almak diyoruz. Bakın bu bonusu zaten aldınız diyor. 1 lirayla 10 lira arasında çıkıyor arkadaşlar. Buradan da para biriktirerek 156 lira diyor bakın. Hem buradaki her gün kod alarak arkadaşlar orada hem de arkadaşlarınızı davet ederek arkadaşlarınızın komisyonlarına para biriktirerek arkadaşlar. Burada bakın benim kısmındaki denge kısmında buradaki paranızdan şuradan gelir pardon ana sayfadan 230 liralık paketi alabilirsiniz mesela. Aldıktan sonra artık bir paketiniz oluyor. Sonra arkadaşlar paketi aldınız, artık paketiniz oldu. Ondan sonra istediğiniz gibi çekim yapabiliyorsunuz. Minimum çekim 60 lira, minimum yatırım da 230 lira arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onun da arkadaşlar bilgisini vereyim. Burada arkadaşlar başka ekstradan bir şey anlatacağım bir şey var mı? Burada komisyonlar kısmından daha fazla arkadaş davet et kısmından davet bağlantınızı kopyalayarak burada arkadaşlar arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Eğer toplamda 10.000 TL, yani sizin davet ettiğiniz kişide 10.000 TL'lik bir yatırımı olursa 500 lira bir para kazanıyorsunuz. Burada da gösteriyor zaten ne kadar yatırım olursa bu kadar para kazanıyorsunuz diye. Onu da buradan bilgisini alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar site hala aktif bir şekilde. Bakın ben hala o bonusu almadım. Bakın toplamda 5540 liralık bir yatırım yapılmış 4 kişiden. Benim davet ettiğim kişilerden. Burada da ikinci seviye referans, burada üçüncü seviye referans gibi şeyler var. Burada arkadaşlarınızın aldığı paketin %5'i size geliyor ve kazandığı paranın %3'ü geliyor. İkinci seviye referanstan %3'ü aldığı paketin %3'ü ve kazandığı paranın, o paketten kazandığı paranın %2'si. Burada da üçüncü seviye referansta da aldığı paketin %2'si, kazandığı paranın da %1'i geliyor. Buradan da kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onun dışında Telegram kanalıma ve grubuma da gelirseniz orada da güncel bir şekilde artık paylaşımları yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.